Herkese merhabalar. Matematik Feneri tekrardan hoş geldiniz. Acil yayını limit türev fasikülünde türev sonunda bulunan karma test 11 ile karşınızdayız. Toplamda 13 tane sorumuz var. Soruları sizlerle beraber okuyup çözeceğiz arkadaşlar. İlk defa da çözüyorum ben. Daha önce çözmedim. Bakalım nasıl çözeceğiz. Hadi bakalım ilk soruyla başlayalım. Ama öncesinde kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Olmasanız da canınız sağ olsun. Birinci soruyla başlıyoruz. Fx fonksiyonu x sıfırdan küçükken sıfıra, x sıfırdan büyük eşitken x kare fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bunu en rahat grafik. Biz birçok soruda fark ettiyseniz grafik çizimiyle hep yaptık. Ki bu grafik çok zor bir grafik de değil. Sıfırdan küçükken sıfıra gidiyor. Sıfırdan büyük eşitken x kareye, yani sıfırın karesi yine sıfıra gidecek. Yani sıfır bir kere doğru olacak. Sonra ne yapacağız? Şuradan şöyle bir çizeceğiz. Daha sonrasında da burada x kare olduğundan dolayı şöyle bir eğrisel grafik olacak. Yani benim grafiğim şöyle bir grafik olacak. Şimdi f fonksiyonu x sıfırda süreklidir. Evet, doğru. X sıfırda türevlenebilirdir demiş. Şimdi sıfır noktasında eğrisellik olduğundan dolayı burada çizeceğimiz teğetle bu x eşittir 0 doğrusu aynı doğru olduğundan dolayı burada türevlenebilirdir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Sağ sol türev yine burada eşittir zaten fark ettiyseniz. Şimdi sıfırın türevini almanın mantığı yoksa da sıfırdır. İlk buranın türevi 2x'tir. Yine 0 yazdığınızda 0 gelecektir. Bu da aynı şekilde türevlenebilirdir. F'nin türev fonksiyonu reel sayılarda süreklidir demiş. Şimdi bu türev yine 0 gelecek. Yani f'in türevi x'e baktığımızda x sıfırdan küçükken sıfırın türevi gene 0, x büyük eşitken 2x olacak. Bunun grafiği de zaten burası doğrusal olacak. Süreklidir. Doğru. Reel sayıları türevlidir demiş. Şimdi buradaki mantık, şimdi bu eğrisel olduğundan dolayı ben burada B şıkkını türevlenebilirdir dedim. Ama bunun grafiğini çizmeye kalktığımda bu taraf artık sağ taraf eğrisel değil. Ne olacaktır? Doğrusal bir grafik olacaktır. Yani yine burası 0 doğrusu ama burası y eşittir 2x. Yani şöyle bir doğru olacaktır fark ettiyseniz. Ve bu sefer burası sivri nokta olmuş olacak. Bakın burada sivri nokta yok. Ama burada sivri nokta olduğu için bu ifadenin, yani yanlış olan ifade D seçeneğidir. Edirne'ye de bakalım. X sıfırdan büyükken f'in türevi x sıfırdan büyüktür demiş. Evet, f'in türevi zaten buydu hatırlarsanız. X sıfırdan büyükken x eksenin üzerinde kaldığı için bu maddede yine doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. F ve G reel sayılarda iki kez türenebilir birer fonksiyondur. F'in ikinci türevi x eşittir eksi fx ve gx eşittir f'in türevi x eşittir veriliyor. Hx, f kare x artı g kare x ve h'nin türevinde 3 eşittir 2 olduğuna göre h2 kaçtır demiş. Bir bunun türevini alalım arkadaşlar. H'nin türevi x, 2 başa geldi, üst bir azaldı. F'in türevinde x artı 2 başa geldi, bir azaldı. G'nin türevinde x olarak geldik. Şimdi f'in türevinde x yerine ben zaten bunu yazabilirim ama g'nin türevinde x. Gx yerine bunu yazabilirim. Yani gx gördüğüm yere şurada f'in türevi x yazabilirim. Şimdi gx buysa ben bir türevde buradan aldığımda g'nin türevi x, f'in ikinci türevi x'e eşit olması gerekir mi? O zaman yazalım. Ve f'in ikinci türevi x de eksi fx mi? Tamam o zaman. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ne yaptım şimdi? Artı 2 çarpı gx gördüğüm yere f'in türevinde x, g'nin türevi x gördüğüm yere de eksi fx olarak yazdım. Buna baktığımda 2fx f'in türevinde x eksi 2fx f'in türevinde x geldi mi? Ve ne geldi arkadaşlar bu? Birbirlerini götürünce 0 geldi. Yani h'nin türevi x ne olmak zorundaymış? 0 olmak zorundaymış. Yani neyin türevi 0'dı arkadaşlar? Sabit sayı. Yani hx nasıl bir şey olmak zorunda? Bir sabit sayı olmak zorunda. Yani h sabit fonksiyon olmak zorunda. H3 2'ye gittiğine göre h2 de yine nereye gitmek zorunda? 2'ye. O yüzden doğru cevabın B seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Soru 3. Üçüncü sorumuzda gerçel sayılar kümesine tanımlı sürekli bir f fonksiyonu bir çift fonksiyondur demiş. Hemen yazalım. F eksi x eşittir ne olacak burada? Fx olacak. F fonksiyonu aynı zamanda türevlenebilen bir fonksiyondur demiş. Buna dikkat edelim. Buna göre öncüllerden hangileri kesinlikle yanlıştır demiş. Yani bir tane doğru bile bulsan o şıkkın olmayacağını, her zaman yanlış olması gerekiyor. Şimdi grafiklerde şöyle düşünürsen çift fonksiyon olduğu için bir kere y ekseni simetrik olacak. X ekseni üzerinde veya altında. Sürekli bir fonksiyon. Şöyle bir grafik olmuş olsaydı mesela bunun türevlenme ihtimali yoktu. Sıfır noktasında türevsizdi. Demek ki senin grafiklerin doğrusal olmayacak. Eğrisel olmak zorunda. Yani mesela x kare. Şöyle baktın. Bu x kare veya eksi x kare. Fark eder mi? Fark etmez. Bu fonksiyonda limit x 2'ye giderken fx, limit x eksi 2'ye giderken fx. Yani ne demek istiyor bu? F2 acaba f eksi 2'ye eşit mi? Sağdan ve soldan diyor. Ki burada yine sürekli bir fonksiyon olmasından dolayı ben bunu direkt yazabilirim. Çünkü sürekli olması aldığı değerin limit değerinin neye? Fonksiyonun aldığı değere ne olması gerektiğini söyler. Eşit olması gerektiğini söyler. F eksi 2 ile f2 burada evet bu daima doğrudur. Yani birinci madde kesinlikle olmayacak. F daima artan bir fonksiyondur demiş. Yani bunun olma ihtimali arkadaşlar yok. Çünkü bu fonksiyon görüyorsunuz azalan ve artan şeklinde. Y ekseninde zaten simetrik olan fonksiyonlarda daima artanlık elde etme şansın yok. Çünkü reel sayılar dediği için senin hem 1, 2 ya da 3, 4'te grafiği çizmen lazım. Bir tarafta artansa diğer tarafta azalan olur zaten simetrinin aldığından dolayı. Bu kesinlikle yanlış. Bu kesinlikle yanlış. 2 kesin olacak. Tamam. Bu da gitti. F'in türevi daima artan bir fonksiyon. Şimdi fx bu. Fx ne? X kare. F'in türevi x ne? 2x. Ben bir daha bunun türevini aldığımda, çünkü f'in türevinin daima artan olması için, bir fonksiyonun daima artan olması için onun bir türevini daha almam lazım. F'in ikinci türevini aldığımda 2 geliyor ve sıfırdan büyük. Daima artan olduğunu söylersin. Hocam bir tek x kare için değil. Mesela fx ne alabiliriz burada? X üzeri 4 artı x kare alalım. F'in türevi x ne olacak? Çünkü türev bir derece azaltacak. Bir türev daha aldığında yine çift derece düşeceksin. Yani 4x küp artı 2x, o da 12x kare artı 2 olmuş oldu fark ettiysen. Bu daima sıfırdan büyük olduğundan dolayı bu daima artan bir fonksiyondur. Evet ama mesela eksi x kare için bunu söyleyemezsin. Fx eksi x kare ise f'in türevi x eksi 2x olur. Bir daha aldığında eksi 2 olur. Yani bu daima doğru bir ifade değil. Bazen doğru, bazen yanlış. O yüzden bunda herhangi bir şey diyemiyoruz. Kesinlikle yanlıştır diyemiyoruz. Bazen doğru oluyor, bazen yanlış oluyor. O yüzden bu ifademizde yalnız 2 ifadesi daima yanlıştır diyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam edelim. Yüksekliği h gibi sabit bir sayıya eşit olan bir dik koninin yarıçapı r'dir. Koninin yarıçapı ve bir dik silindirin yüksekliği toplamı 12 cm'dir. Koninin yüksekliği silindirin yarıçapına eşittir. Buna göre dik koni ve dik silindirin hacimleri toplamı en büyük değerini aldığında koninin yarıçapının h cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bir koni çizelim. Şöyle. Bir silindir çizelim. Şöyle. Şimdi yüksekliği h gibi sabit bir sayıya eşit olan bir dik koninin yarıçapı r'dir. Yüksekliği dik koni. Şuradan hemen indirirsek, şöyle yaptığımızda burası R, burası h. Koninin yarıçapı ve bir dik silindirin yüksekliği toplamı 12'dir. Yani burası 12 eksi R olacak. Tamam. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Koninin yüksekliği silindirin yarıçapına eşittir. Yani koninin yüksekliği silindirin yarıçapı. Burası da neymiş arkadaşlar? H'ymiş. Tamam. Koninin yüksekliği silindirin yarıçapına eşit. Dik koni ve silindirin dik silindirin hacimleri toplamını alacağız. En büyük değerini. Burada pi r kare h bölü 3 artı pi h kare 12 eksi r'nin en büyük olmasını istiyoruz. Koninin yarıçapının h cinsinden değeri. Yani kime göre türev alacaksın burada? R'ye göre türev alacaksın diyor. O zaman ben bu ifadenin türevini alıp neye eşitleyeceğim? 0 eşitleyeceğim. R'ye göre türev alıyorum. 2 pi r h bölü 3 artı burada R'ye göre türev aldığımda pi çarpı h kare çarpı eksi 1 olmuş olacak. Burada ne parantezini alabiliriz arkadaşlar? Pi h parantezini alsak, pi h parantezini aldığımızda 2r bölü 3 eksi h gelmiş oldu. Eşittir sıfırdan. Buranın sıfır olma ihtimali yok zaten. O zaman 2r bölü 3 h olmak zorunda. Koninin yarıçapının h cinsinden değeri. Koninin yarıçapı zaten r'ydi. R de buradan 3h bölü 2 olacaktır. Yani doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Koninin yarıçapı dediği için ben neye göre türev aldım burada? R'ye göre. Kimin ne cinsinden değerini istiyorsa ona göre türev almanız gerekiyor. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda y eşittir fx parabolü ve y eşittir 7 eksi x doğrusu verilmiştir demiş. Sarı renkli bölgede bir ucu y eşittir 7 eksi x doğrusu üzerinde, diğer ucu y eşittir fx parabolü üzerinde ve y eksenine paralel olan AB doğru parçasının uzunluğu en büyük olduğunda A noktasının ordinatı nedir demiş değerli arkadaşlar. Bakalım mı? Biz bu parabolün denklemini bulalım. Ki bu tepe noktası belli. İki tane kökümüz var. Fx tepe noktası belli olanlar, yani tepe noktası RK olanların neydi denklemi? Fx eşittir. Burada x a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. Şimdi bu a çarpı x eksi 1'in, çünkü 1'e 0 noktası burada, karesi olarak gelecek. 0'a 1 noktası sağladığından dolayı yerine yazdığımızda burada 1 eşittir a çarpı 1'in karesinden burada a 1 gelecek. Yani senin parabolün denklemi x eksi 1'in nesi olmuş oldu? Karesi olmuş oldu. Tamam diyorsun. Okey diyorsun. Şimdi burada bir doğrumuz var. Şu noktaya ben ne diyorum biliyor musunuz? X diyorum. O zaman şu uzunluk, yani şu kısmın tamamı, şurası da ne gelmiş oluyor? X eksi 1'in karesi. Yani B noktası x'e x eksi 1'in karesi gelmiş oluyor. A noktası ise x'e ne gelmiş olacak? 7 eksi x gelmiş olacak. O zaman bu AB uzunluğu 7 eksi x eksi x eksi 1'in karesi olacak mı? O halde ne yapalım biz bunu? Açalım tabii ki. Açarsak 7 eksi x eksi x kare eksi 2x artı 1 olacak. O da 7 eksi x eksi x kare artı 2x eksi 1 oldu. Bu da eksi x kare artı x artı 6 denklemi olacak. En büyük olduğunu demiş. O zaman en büyük olduğu için ben bunun nesini alacağım? Türevini alacağım. Eksi 2x artı 1 sıfırdan 2x eşittir 1'den x ne gelmiş oldu buradan? 1 bölü 2 olmuş oldu. A noktasının benden ordinatını istediği için A noktası neydi? X'e 7 eksi x'ti. Çünkü bu doğru bunu sağlıyor. X'e 7 eksi x'i sağlıyor. O zaman 7 eksi 1 bölü 2'den 2 kere 7 14, 13 bölü 2, yani 5. sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız sevgili arkadaşlar? Söylemiş olacaksınız. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. F gerçel sayılara tanımlı ve türevli bir fonksiyondur. Y eşittir fx fonksiyonun A apsis noktasında yerel minimumu vardır. Buna göre demiş ki fonksiyonlardan hangilerinin A apsis noktasında kesinlikle yerel maksimumu vardır demiş. Şimdi Bu x eksi a demek fonksiyonu ne yapmak demek? A birim kadar, a pozitif bir sayıysa sağa götürmek demek, a negatifse sola götürmek demek. Yani fonksiyonun grafiğinde herhangi bir değişiklik yapmıyorsun. O yüzden a apsis noktasında bir yerel minimum varsa x eksi a yaptığında bu ne yapacaktır? Kayacaktır. Ve o noktada bir maksimum var mıdır, yok mudur? Herhangi bir şey diyemem. Yani fonksiyon şöyledir mesela. A noktasında neyin var senin? Bir yerel minimum var. Mesela şöyle geliyorsun. Geldin, şöyle şöyle çıktın. Sen mesela a kaç olsun burada? 2. Sen x eksi 2 dediğinde bu fonksiyon 2 birim kayacak yana. Yani geleceksin a burada 2 iken bu artık fonksiyon gelecek burada olacak. Yani burada bir maksimum olup olmayacağını tam olarak bilemeyebilirsin. Eksi fx fonksiyon dediğimiz zaman işler biraz değişir. Neden? Eksi fx yani bir fonksiyon düşün şimdi. Bu ki f eksi x, eksi fx demek x mesela 5'e gidiyorken eksi 5'e gidecek. Yani bu fonksiyon x eksene göre simetrini almak zorundasın. Ne yapmak zorundasın? X eksene göre simetrini almak zorundasın. Yani şöyle düşünürsen, şöyle düşündüğünde mesela bu grafiği düşünecek olursan şöyle olacak. Bu grafik böyle gelecek. Yani şöyle gelecek, şöyle olacak ve sonrasında tekrar böyle gidecek. Ve bu sefer burası bir ne oldu bak, artan azalanlık sistemine dönmüş oldu. Yani burada yerel minimum varsa eksiyle çarptığında fonksiyon bak burada azaldı, burada bir minimum var. Sonra arttı, azaldı, burada bir yerel maksimum var. İkinci madde kesinlikle ama kesinlikle doğrudur. Mutlak fx dediğimizde değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. Çünkü zaten eğer bu gibi fonksiyonsa onu da yeşil yapalım. Sadece şu grafik olmuş olacak senin grafiğinde ve burası yine yerel minimum olarak kaldığını göreceksin. O yüzden bu da bilemeyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu ne yapmış oluyorsunuz? Söylemiş oluyorsunuz. Yedinci soru. Eksi 5'e 3 kapalı aralığından R'ye giden fx x küp bölü 3 eksi 4x artı 2 fonksiyonu mutlak maksimum değeri kaçtır demiş. Şimdi burada dikkat ederseniz ne yapacağız? Türevini alacağız. Alalım türevini. Uç noktalar kapalı fonksiyonlarda mutlaka uç noktaları da yerine yazmanız gerekiyor. Çünkü oralarda da maksimum veya minimum değerler olmuş olabilir. 3x kare bölü 3 eksi 4 gelmiş oldu. Buradan 0 eşitlediğimizde bunu x eksi 2 x artı 2'den ne gelmiş olacak? 2 ve eksi 2 gelecek. Tamam. Şimdi tablo yapıyorsunuz ama bu dikkat etmeniz gereken bir tablo. Çünkü biz tüm reel sayılarda yapmıyoruz bu tabloyu. Başlangıcımız var. Başlangıç neresi mesela? Eksi 5. Bitiş neresi mesela? 3. Yani fonksiyon buralarda sınırlı. Şimdi bu fonksiyonda işaret tablosuna baktığımızda artı, eksi, artı. Bir artanlığım var. Bir azalanlığım var. Bir de artanlığım var tekrardan. Şimdi burada zaten azalan olduğu için eksi 2'de bir maksimum var. Yani ben f eksi 2 yazdığımda Eksi 8 bölü 3 artı 8 artı 2. Yani 10 eksi 8 bölü 3'ten 30 22 bölü 3 olarak görüyorum. Ama burada da 2'den sonra fonksiyon artarak gidiyor. Şimdi f3'ün gittiği yere de ne yapmak zorundasın? Bakmak zorundasın. Çıkmayabilir, çıkabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. 27 bölü 3 9 eksi 12 artı 2 dediğinde 9, 2 daha ne gelmiş olacak? 11 eksi 1 geliyor. Tamam diyorsun. Yani bu eksi 1'e kadar devam etmiş. Devam etseydi bu 22 bölü 3'ü mutlaka geçerdim ben. Ha, bu aşağıdan geldiği için ona bakmana gerek yok. O yüzden doğru cevabın C seçeneğidir. Ama lütfen bu tip sorularda uç noktalara da dikkat ediniz. Önemli bir sorudur. Dikkat ediniz. Yani cevaplarda mesela burası 3 değil de başka bir şey gelmiş olsaydı, mesela 5 gelmiş olsaydı belki de benim bulacağım değer 22 bölü 3'ten çok daha büyük olacaktı. Buna dikkat edelim. 8. Evet arkadaşlar 8. sorumuzda fx eşittir 3 eksi 4 çarpı x eksi 2'nin 2 bölü 3. kuvvetinin fonksiyon alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Değişik bir soru. Yani ilk başta fark ettiğimde türevden gitmeye çalıştım ama çok türev işe yaramadı burada. Fonksiyonu şöyle bir yazdım. Fx eşittir. Şöyle yazdık. 3 eksi 4 çarpı x eksi 2'nin karesini küp kök olarak yazdım. Şimdi bu fonksiyon alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. Zaten dikkat ederseniz bu bir kare. Kare bir ifade x kare her zaman sıfırdan eşit ve ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. X ne olursa olsun. O zaman x eksi 2 de x eksi 2'nin karesi de her zaman sıfırdan eşit ya da ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Eğer ben buraya sıfırdan büyük bir sayı yazarsam bu ifade küçülür. Neden? Başında eksi var çünkü. O yüzden buranın en küçük ne olması gerekir? Sıfır olması gerekir ki o yüzden fx'in en büyük değeri kaç olmak zorundadır değerli arkadaşlar? 3 olmak zorundadır. Evet, bu soruyu bu mantıkla, basit bir mantıkla çözdük. Türeve girdiğimizde işler çok değişiyor. Yani kök çıkmıyor, farklı şeyler geliyor. Demek ki önce soruyu bir anlaşılacak şekilde yazıp daha sonrasında eğer işe yaramıyorsa türeve girmekte fayda olduğunu düşünebiliriz. 9. sorumuza devam ediyoruz. 9. sorumuzda aşağıda ABC üçgeni biçimde bir yol gösterilmiştir. D noktasından aynı anda hareket eden iki bisikletliden biri D'den C'ye uğradıktan sonra A'ya, diğeri ise D'den B'ye gidecektir. Yani biri yeşil yol üzerinden, biri de mavi yol üzerinden gidecek. Hızları aynı olan bu hareketlerin hedefledikleri noktalara varma sürelerinin oranı 6'dır demiş. G ve I noktaları sırasıyla ABC üçgenin ağırlık merkezi ve iç teğet çemberin merkezi ki iç teğet çemberin merkezi iç açı ortayların nesi olmak zorunda? Kesim noktası olmak zorunda. Çevre ADC şu üçgenimizin çevresi 36, IC uzunluğu nedir? Ben bu soruyu geçen sene ÖSYM tarzı sorularda çözdüm diye hatırlıyorum. Belki buna çok yakın bir soru ama bu şimdi hatırladım, bu olması lazım. Orada tek soru olarak çözümü var. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Şimdi burada çözeceğiz. Bakmanıza gerek yok zaten. Şimdi hızları aynı olan bu hareketlerin hedefledikleri noktalara varma sürelerinin oranı 6'dır. Yani burası eğer A birimde vardıysa burası da 6A'da varması lazım. Şimdi bu üçgende hem kenarortay hem açıortay aynı yerdeyse bu üçgen ikizkenardır arkadaşlar. Bu bir kuraldır zaten. Hem açıortay hem kenarortayın aynı yerden geçiyorsa bu üçgen en az ne üçgen olmak zorunda? İkizkenar olmak zorunda ve diktir. Yani burası da A'dır. O zaman buraya kaç A kalır? 5A kalır. Sonrasında ben açıortayın kesim noktası olmasından kaynaklı şurayı birleştirdiğimde burası da yine ne olacaktır? Yine bir açıortay olacaktır. Şöyle çizelim iki parça. Ve A'ya 5A oranı olduğu için ben şuraya K dersem otomatik olarak şu uzunluk da 5K'dır. Şimdi burada bir G ağırlık merkezi var. Ağırlık merkezi biliyorsunuz kenarortayların kesim noktasıdır. Ve oran 1'e 2'dir. Bu özelliği bilmek zorundasın. Yani bilmiyorsan iş sıkıntı. O zaman 6K'yı 1'e 2 oranı olarak düşünecek olursan burası da K, o zaman burası 4K olacaktır. Çok önemli değil ama birazdan şuranın K olmasından kaynaklı bir şey gelecek, belki kullanmayabiliriz. Şimdi çevre ADC 36, yani 6K artı 6A 36'dan K ile A'nın toplamı 6 gelecektir. Buradan K gördüğün yere 6 eksi A yazabilirsin. Yani burası 6 eksi A'dır. Şimdi benden ne istiyor? IC uzunluğunu alabileceği değer en az kaç? Şimdi burada bir Pisagor teoremi olduğunu, bir dik üçgen olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsun. O halde ben IC'nin karesi A kare artı 6 eksi A'nın karesi olacaktır. Ben bunun her tarafın karekökünü aldığımda da şunu da açarak yazayım. Türev alırken rahat olsun. 36 eksi 12A artı A kare. Toparlarsak bunu 2A kare eksi 12A artı 36. Bunun en az olmasını istiyorsan maksimum minimum problemine girer. Köklü ifadelerde biliyorsun türev içinin türevi bölü 2 çarpı 2 kökün kendisidir. Sadece 0 yapan değer pay kısmı olduğu için üst tarafın türevini almam yeterli. 4A eksi 12 sıfırdan A ne gelecek buradan? 3 gelmiş oldu. A 3 geldiyse artık yerine yazmaktan başka çarem yok. Burası 3. O zaman 6 eksi A. Burası da 3. O zaman 3 kök 2 cevabı, yani Ceyhan cevabı doğru cevap olacaktır diyoruz. Ama tabii ki C açısı da burada 90 derece olarak karşımıza geldi. Dikkat etmekte fayda var. Geçelim 10. sorumuza. H ve F gerçel sayıları türetilebilir birer fonksiyondur. Hx f küp x bölü 3 eksi f kare x artı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre H azalan ise F de azalandır. H artan ise F azalandır. H azalan ise F artandır öncülerinden hangileri doğrudur? Yani azalanlık artanlık biliyorsun birinci türevin mantığı. Hemen türev alalım. 3 f kare x çarpı f'in türevinde x bölü 3 eksi 2 fx çarpı f'in türevinde x artı f'in türevinde x. 3'ler gitti. Şöyle. Ne parantezine alabilirsin?
F'in türevinde x parantezini alırsan f kare x eksi 2fx artı güzel bir şey geldi. F'in türevinde x fx eksi 1'in karesi geldi. Şimdi güzel. Bizim neyimiz? H'nin türevi x. H azalan ise yani türevi sıfırdan küçükse f'in türevi de sıfırdan küçüktür diyor. Şimdi bu negatifse bunun negatif olma ihtimali yok kareden dolayı. Evet, bunun o zaman mutlaka negatif olması gerekir. Birinci madde doğrudur. H'nin türevi sıfırdan büyükse F'nin türevi sıfırdan küçüktür demiş. Şimdi bu pozitifse bu da negatif olamıyor zaten. Bunun negatifse zaten bu negatif olamaz hiçbir zaman. Bu yanlış. H'nin türevi sıfırdan küçükse F'in türevi sıfırdan büyüktür demiş. Şimdi bu negatifse X de pozitif olursa bunların zaten pozitif çıkmak zorunda. Bu da yanlış. O yüzden doğru cevap A seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. 11. soru. A sıfırdan farklı olmak üzere fx ax küp artı bx kare artı cx artı d fonksiyonunda bir apsis nokta fonksiyon x eşittir bir apsis nokta fonksiyonun ekstremum noktalarından birinin apsisidir. Tamam. F'in türevinde birin sıfır olduğunu bana söylüyor. 9a artı 2b eşittir 0 olduğuna göre diğer ekstremum noktasının apsisi kaçtır demiş. Şimdi türevini alalım. Ne gelecek? 3ax kare artı 2bx artı c. Şimdi ne var elimizde? F'in türevinde 1 sıfırmış. 1 yazarsak 3a artı 2b artı c'nin ne geleceğini söyleriz buradan. 0 geldiğini söyleriz. Tamam. Şimdi bir de 9a artı 2b sıfırmış. Yani eksi 2b gördüğümüz yere ne yazabiliriz? Eksi 2b ya da 2b gördüğümüz yere eksi 9a yazabiliriz. O zaman fonksiyon nasıl bir ifade olacak? Bak şimdi 3a eksi 9a artı c 0 olmuş oldu. Buradan c'miz de 6a geldi. Tamam, çok güzel. Buradan f'in türevi x'i şöyle yazacak olursak 3ax kare 2b gördüğümüz yere eksi 9ax artı 6a'yı ne eşitleyeceğim? 0 eşitleyeceğim ki bunlardan köklerden biri 1. Unutma. 1 yazdığımda a'yı bulurum zaten ben. F'in türevi 1'i biliyorum zaten. A'yı bulunca B'yi de C'yi de ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Hemen ne yapacağız? Bunu çarpandan ayıralım. 3'e böldüğümüzde ax kare eksi 3ax artı 2a eşittir 0. Ax'e x ki bir tanesi x eksi 1 olacak. Bunu unutma. Burası da 2a eksi 2a eksi 1 olmuş oldu. Tamam. O zaman şimdi bu x eksi 1 ile ax eksi 2a'nın çarpımı olacak ki bu x eksi 1 a parantezinde x eksi 2 olacaktır. Ki a'nın 0 olmama ihtimali zaten soruda verilmiş. O zaman x 2 olur zaten bu 1 de şuradan gelen kökümüz. O zaman diğer kökümüzün kaç olması gerekiyor? 2. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar.
12. soru. Gel bakalım. Son iki sorumuza geldik. Ama 7. testten sonraki türev soruları gerçekten bazıları ÖSYM'nin de üzerindeki sorular. Ama bunlar sizleri geliştirecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel hazırlanmış, düşünülmüş. Bence hoş sorulardır. Artık bundan sonra son 4 tane testin, son 4 tane videomuzla bu fasikülün tamamı bitmiş olacaktır. Tabii ki bazı yerlerde bizler de küçük hatalar yapmış olabiliriz. Bunları belirtirseniz düzeltmeler yayınlıyoruz. İlk defa da çözüyorum ben bu fasikülü. Gerçekten güzel ama bayağı geliştirdi. Geliştiriyor. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir. F fonksiyonun limitinin olmadığı noktalardaki apsisler kümesi A. Sürekli olmadığı noktalardaki apsisler kümesi B ve türevli olmadığı noktalardaki apsisler kümesi C'dir. Buna göre SC 4'tür. B eksi A kesişim C 1'dir. A kesişim C eksi B de 0 verilerinden hangileri doğru olarak söylenmiş bize. Şimdi arkadaşlar limit olmayan yerlere A diyelim. Sürekli olmayan yerlere B diyelim. Şöyle onu da şöyle yapalım. Ve türevi olmayan yerlere de C diyelim. Şimdi burada bir x1 noktası alalım şöyle. X1 noktasının limit var. Çünkü sağdan soldan limitler eşit. Ama x1'e sürekli değil ve türev yok. Şöyle alttan çizecektik. Şuraya x2 diyelim. X2'de limit yok. Yoksa zaten diğerleri yoktur. Şuraya x3 diyelim. X3'te limit yok. O zaman buralarda da yok. Ve bir de şu noktada türev yok fark ettiyseniz. Çünkü sivri nokta x4. Bu şekilde yaptık. C'nin eleman sayısı 4'tür. Doğru. B'den A'yı çıkarttığımızda sadece x1 kalır. Yani şurası sadece x1'i gösterir. Ve kesişim C x1 doğru bir tanedir. A'dan C'yi kesiştirdiğimizde diyor. A ile C'yi kesiştirirsen x2 eksi x2 ile x3 olacak. Sen bundan x1, x2, x3 çıkartırsan bunlar birbirini ne yaparlar? Götürürler. Bu da doğru. O yüzden doğru cevabın E seçeneği olacağını söyleyeceksin değerli arkadaşım. 13. soru. Aşağıda verilen birim kareli dik koordinat sisteminde f ve g fonksiyonlarının 0-10 kapalı aralığındaki grafiği gösterilmiştir demiş. Hx f artı gx olduğuna göre h'nin türevinde 5 kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi bu zaten burada h'nin türevinde x. Çünkü hx nasıl yazarım ben? Fx artı gx olarak yazarım. O zaman h'nin türevinde x de f'in türevinde x artı g'nin türevinde x olacaktır. O zaman h'nin türevinde 5, f'in türevinde 5 artı g'nin türevinde 5 olacak mı? Şimdi burada zaten 1, 2, 3, 4, 5. Şurası 5 gidiyor. Şimdi 5 noktasında şu ifadenin nesini alacaksın? Eğimini alacaksın. Şu doğrunun. Yani şuradaki doğrumuz olacak. Şu kısım. Fark ettiysen. Şöyle yeşille gösterelim bunu. Şuranın eğimini alacaksın. Burada hemen bir dik üçgen oluşturduğumuzda eğim zaten biliyorsun negatif.
Şöyle dik üçgeni şurada oluşturacağız tabii ki. Bu buradaki doğrunun eğimi. Şu doğrunun eğimini alacağız. Ama bu doğru tam olarak nereden geçiyor? Şurada tam geçmiş. Şurada eğim alacağız. Bak şurada hemen şu açı, yani şu açı daha doğrusu bizim f'in türevi x. F'in türevi x şu açı. Yani tanjant teta'ya eşit olmuş olacak ki burası 3 birim, burası 2 birim olduğundan dolayı eksi 2 bölü 3 olacak. Tamam. Burası eksi 2 bölü 3 artı. Şimdi g'nin türevi x, yani şu fonksiyon türevi alacaksın ki bu tam olarak sanki şurada. Değil mi? Evet. Onun da rengini değiştirelim. Şurada tam bir üçgen oluşturabiliyor şöyle. Şimdi bu türev de negatif. Çünkü niye? Ben bunu uzattığımda şöyle olacak. G'nin türevi x de şuraya da alfa dersem tanjant alfa olacak. Şurası 1, 2, 3, 4, 5. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da eksi 5 bölü 6 gelecek. Bu ikisini toplarsak bunu 2 ile çarpacağız. Bunu 1 ile çarpacağız. Eksi 4 eksi 5 bölü 6'dan eksi 9 bölü 6. Bunu da sadeleştirdiğimizde 3'e böldüğümüzde eksi 3 bölü 2. Yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bence güzel, hoş bir soruyla bitirmişler. Evet. Karma test 11 bitti. Sırada 12, 13, 14, 15, 16 var. Daha 5 tane varmış çekeceğimiz video. Gerçekten uzun. Gerçekten çok fazla soru var. Bir türev konusunda gerçekten bir fasikül. Acil yayınları, orijinal yayınları, ondan sonra tabii ki hepinizin bildiği Apotomi yayınları. Bunlar piyasadaki en iyi türev fasikülleri bence. Hem herkese ulaşabilme açısından hem de ÖSYM'de soru yakalama açısından. Bunları tabii ki birini bitirdiyseniz, yani iyiyseniz artık şeylerden AYT soru bankalarına gidebilirsiniz. Ama eksik olduğunu hissediyorsanız bir tanesi daha bitirebilirsiniz. Acil orijinal birebirdir neredeyse. Apotomi bir üst seviye daha olabilir. Bazı sorular için tabii ki bunu söyleyebiliyorum. Ama 3 fasikül de gerçekten iyi fasiküllerdir. Üçünü de canı gönülden kullanabilirsiniz. 12. karma testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.